Hicret, amelden, alışkanlıktan, yaşantıdan hicret. Peki bu ayet-i kerimeler geldiği zaman sahabe evde su kadar içki vardı, daha fazla içki vardı. Her çeşit içkinin ayrı bir kabı vardı, öyle içiyorlardı. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'a gelip ne diyordu? Allahümme beyyillena fil hamri beyanen şafiya. Yani burada böyle sadra şifa olacak hükmü beyan et ya Resulallah. Muvaffakat Ömer diyoruz değil mi? Tarihselci ne diyor? Haşa, Ömer'in telkiniyle uydurulan ayet diyor. Hınzır bakınca onu görüyor. Ama buradan baktı, bir Müslüman böyle bir ifade söyleyebilir mi? Söyler mi ya? Haşa, Ömer telkin etti Resulullah Aleyhisselam ayet uydurdu diye Müslüman olur mu? Olur mu? Ulaike kel en'ami belhum adal. Başkası yok bunun. Peki nedir muvafakat Ömer? Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh İslamiyet'i ruhuyla öyle özümsemiş ki, yani şimdi namaz kılan bir adam, sokakta İslam'la irtibatı olmayan biri, namaz kılan birisi böyle beş vakit namaz kılıyor. Başında sarık var, cübbe var. Sokakta giderken bir kadını diyelim taciz etse, yani kafir bile olsa bu adama bunu yakıştırabilir mi? Yakıştıramaz değil mi? Ya başındaki sarığa bak, yüzündeki sakala bak, camiden çıktın, yaptığın edepsizliğe bak derler. Yani uygun kimse bunu münasip görmez. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir yola girdi. O yolda iffet var, o yolda iman var, o yolda cihat var, o yolda namaz var. Peki böyle bir yolda içmek olur mu, içki olur mu? İçince sövüyor, sayıyor, birbirine hakaret ediyorlar. Ya Rabbi, bu yolunda bu olmaz. Bunu kaldıracaksın. Yani bu şimdiye kadar yaptıklarımızdan bunun da İslam'da olmadığını fıtratım anlıyor. Ama bir an önce kaldır da Medine sokaklarında Peygamber Aleyhisselam'ın mescidinde içkiden etkilenen adamları görmeyelim. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ. Yani اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا. İman edip hicret edenler. O halde içki de onların dünyasında o kadar var ki ondan hicret edecekler. Bırakacaklar, terk edecekler bu alışkanlığı.
O hükmü bekliyorlar. İşte münasebet ve haceru burayla arkadaşlar ve cahedu ve bir daha içkiye dönmemeye dair nefisleriyle cihad edecekler. İşte onu soruyorlar. O alışkanlıklarda hicret ve cihad nasıl olacak bir örnek getiriyor ve Kur'an-ı Kerim onu muşahhaslaştırıyor. Üç aşamada içkiyi kaldırıyor. Dolayısıyla ey İslam cemiyeti, içki gibi sizi saran alışkanlıklardan cemiyeti nasıl kurtaracaksın? Uyuşturucudan komşunu, kardeşini, arkadaşını nasıl kurtaracaksın? Evvela iman. Sonra onu o alışkanlıklardan iman, hicrete davet edecek. Hicret adımını atınca, o alışkanlıkları bırakma noktasında adımı atınca o alışkanlıklar bastıracaklar, geri dönecekler, hadi diyecek, tekrar al diyecek, bir daha kullan diyecek. İşte o zaman وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Cihadı bedeni kurtarmak için değil, Allah için, Allah'a kul olmak için yaparsa o zaman muvaffak olur. İşte يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ. Sana içkiden, kumardan soruyorlar. Sahabe su gibi içki içiyordu. Ama bu ayet sonra ya eyyühellezîne âmenû lâ takrabus salâ, en son fehel entum muntehûn ayeti gelince Medine bütünüyle içkiden kurtuldu. O halde ey ehli iman, cemiyeti böyle kurtaracaksın. Gençliği böyle kurtaracaksın. İnsan psikolojisini kim bilir? Onu yaratan Allah Azze ve Celle bilir. İmanı başa almadan kötü alışkanlıklardan bir ferdi de bir cemiyeti de kurtaramazsınız.